Kalburabastı denince akla gelen o eşsiz lezzet ve günlerce tazeliğini koruyan o kıvamın sırrını bugün lezzet pusulasında aralıyoruz. Bu tarifin tüm detayları, besin değerleri ve klinik notları videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Merhaba sevgili Lezzet Pusulası takipçileri. Bugün mutfağımızda bekledikçe güzelleşen, ilmik ilmik şerbetini içine çeken bir klasik var. Kalburabastı. Öncelikle şerbetimizi hazırlayalım. üç su bardağı toz şekeri ve üç su bardağı suyu tenceremize alıp karıştırıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra yaklaşık on beş dakika pişiriyoruz ve bu aşamada birkaç damla limon suyunu ekliyoruz. Limon suyu şerbetinizin kristalleşmesini engelleyerek kıvamının mükemmel kalmasını sağlar, bu da tatlımızın lezzeti için kritik bir sır. Limon ekledikten sonra üç ila dört dakika daha kaynatıp altını kapatıyor ve tamamen soğumaya bırakıyoruz. Şerbetimiz soğurken oda ısısında yumuşamış yüz yirmi beş gram tereyağını, birer çay bardağı süt ve sıvı yağı, bir çorba kaşığı yoğurt ve özellikle dokusunu zenginleştirecek iki yemek kaşığı irmiği derin bir kaba alıp güzelce karıştırıyoruz. İrmik, tatlımızın o eşsiz dokusunu verirken, şerbeti daha iyi emmesini ve uzun süre tazeliğini korumasını sağlıyor. Şimdi üç su bardağı unumuzun yarısından fazlasını ve bir tatlı kaşığı kabartma tozunu ekleyip önce spatula yardımıyla toparlıyor, sonra kalan unu azar azar ekleyerek ele yapışmayan yumuşak bir hamur yoğuruyoruz. Unu kontrollü eklemek, hamurun ideal kıvamını yakalamak için çok önemli. Hamurumuz hazır olduğunda ceviz büyüklüğünde parçalar alıp silindir şekli veriyor ve ardından yuvarlayarak bezeler haline getiriyoruz. Şekil verme aşamasına geldiğimizde bir nihale ya da rendenin tırtıklı yüzeyini kullanarak bezelerimizi üzerine hafifçe açıyoruz. İçine iri parçalar halinde dövülmüş bolca ceviz koyup kenarlarını içe doğru katlayarak kapatıyor ve tatlılarımızı şekillendiriyoruz. Eğer özel bir aparatınız yoksa, rendenin büyük tarafı veya çatal gibi evinizde bulunan eşyalarla da benzer desenler verebilirsiniz. Hazırladığımız kalburabastılarımızı fırın tepsimize diziyor ve önceden yüz seksen dereceye ısıtılmış fırında üzerleri kızarana kadar pişiriyoruz. Fırından çıkan sıcacık tatlılarımızı bekletmeden hazırladığımız soğuk şerbetle buluşturuyoruz. İşte bu sıcak soğuk kontrastı, şerbetin hamura en iyi şekilde nüfuz etmesini sağlıyor. Şerbetini daha hızlı ve eşit çekmesi için üzerini bir tepsiyle kapatarak dinlenmeye bırakıyor. Lezzeti damaklarda iz bırakan bu tatlıyı tüketirken, özellikle bazı sağlık durumlarına sahip olanların dikkatli olması önemlidir. Kalburabastı, yüksek şeker ve yağ içeriği nedeniyle diyabet hastaları, insülin direnci olanlar, kilo kontrolü yapanlar ve kalp damar sağlığına özen gösterenler için ölçülü tüketilmelidir. Un ve irmik içerdiği için gluten intoleransı veya çölyak hastalığı olanlar için uygun değildir. Süt, tereyağı ve yoğurt, laktoz intoleransı veya süt alerjisi olanlar için sorun teşkil edebilir. Ayrıca, tarifte kullanılan ceviz nedeniyle kuruyemiş alerjisi olanların tüketimden kaçınması veya alternatifini araması gerekir. Hamilelik ve çocukluk döneminde de porsiyon kontrolü ve dengeli beslenme açısından dikkatli olunmalıdır. Lütfen özel diyet ihtiyaçlarınız veya sağlık endişeleriniz varsa bir sağlık profesyoneline danışın.
Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lezzetle kalın, sağlıkla kalın, afiyetle kalın.